Herkese merhabalar, ben Ozan Sihay, yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda sizlere daha önce kanalımda defalarca anlattığım, tanıttığım bir programın yepyeni bir güncellemesini anlatacağım. Wondershare DemoCreator 6.0. versiyon geldi arkadaşlar ve bu versiyonda gerçekten de muhteşem özellikler var. Bu özellikler hepinizin çok işine yarayacak ve çok seveceğiniz özellikler olacak. Wondershare DemoCreator kendi segmentindeki programlar arasında oldukça öne çıkan ve fark yaratan bir program, bir yazılım. Neden? Çünkü sürekli kendilerini güncelliyorlar, geliştiriyorlar. Özellikle yapay zeka konusunda çok ciddi atılımlar yapıyorlar. Wondershare DemoCreator. Şimdi gelin Wondershare DemoCreator 6.0 ile gelen yeni özellikler nelermiş hep beraber bir göz atalım isterseniz. democreator.wondershare.com sitesine giriyoruz. Bu linki girmek zorunda değilseniz tabii ki açıklama kısmına linki bırakacağım. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. 6.0 versiyonu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda sadece Windows için var. Yakında Mac için de gelecek ama. Bu daha çok ekran kaydedici özellikleriyle öne çıkıyor. Tabii ki içerisinde bir video editing kısmı da var. Sadece video edit programı da var bu arada Wondershare'in. Onu da kanalımda daha önce anlatmıştım. Ona da bakabilirsiniz dilerseniz. Bu program canlı yayınlarda inanılmaz işinize yarayacak. Bunu kimler kullanabilir? Mesela burada söylediği gibi eğitmenseniz ister bir öğretmen olun, ister özel eğitim verin, ister atıyorum işte psikolog olun, avukat olun, doktor olun, iş adamı olun, kendi uzmanlık alanınızla ilgili bir eğitim veriyorsanız bu programı kullanabilirsiniz. Kişisel bilgi paylaşımı amaçlı kullanabilirsiniz. Mesela YouTube videoları kaydediyorsunuz ya da canlı yayın yapıyorsunuz. Hem kendinizi göstererek hem de ekrana istediğiniz şeyi yansıtarak ve ekran üzerinde işaretlemeler yaparak bu yayınlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Burada gördüğünüz bütün platformlarla uyumlu olarak çalışıyor. Burada da sistem gereksinimlerini gösteriyor. Bilgisayarınıza uyumlu olup olmadığını buradan görebilirsiniz ki en düşük bilgisayarlarda bile zaten çalışıyor. Çok da sıkıntı etmeyin o konuda. Genel olarak site buydu. Ücretsiz deneme sürümünü indirebiliyorsunuz. Zaten aşağıya açıklama kısmına linkini bırakacağım. Şimdi programa giriş yapalım. Wondershare DemoCreator programını indirip kurduğum zaman karşımıza böyle bir arayüz geliyor ilk olarak. Türkçe dil desteği yok. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Ama zaten herkesin kolaylıkla anlayabileceği bir düzeyde İngilizcesi var. O yüzden kolaylıkla kullanabilirsiniz. Şimdi programı açtığımız zaman yukarıdan profilinizi giriyorsunuz. Buradan kayıt olursanız kayıt olduğunuz maili ve işte şifrenizi girdikten sonra tam sürümünü kullanmaya başlayabilirsiniz. Ücretsiz sürümünde üzerine filigran atar. Onu da söyleyeyim, bütün programların yaptığı gibi. Burada neler var? Şöyle bir bakalım. Aşağıda All-in-One Recorder var arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman karşımıza ekran kaydedici özelliklerin tümü çıkar. İlk başta Capture Area kısmından ekranın hangi kısmı kaydetmek istiyorsanız onu kaydedersiniz. Şöyle buradan ekranı değiştirdikçe bakın buradaki çözünürlük piksel oranı da değişecektir. Eğer tam ekran kaydetmek istiyorsanız full screen yaparsınız. Sistem audio kısmında bilgisayarın sesinin kaydedeceği kısmını seçiyorsunuz. Mikrofon kısmında bilgisayarınıza bağlı harici bir mikrofon varsa onu buradan seçebilirsiniz.
Ve webcam kısmında da hangi webcam'i kullanıyorsanız buradan eğer birkaç tane bağlı farklı webcam varsa onu seçebilirsiniz. Ve Rec tuşuna bastığınızda da kayıt altına almaya başlar. Virtual Avatar kısmı var. Burada istediğiniz avatarı seçebilirsiniz ve sizin hareketlerinize göre kendisi de hareket, yani motion capture, hareket yakalama teknolojisi var. Gerçekten de muazzam bir şey. Normalde bunu yapmak için böyle vücudunuza bir şeyler giymeniz veya bir şeyler bağlamanız gerekiyor. Burada direkt hareketi tanıyor ve yüz hareketlerinizi, yüz mimiklerinizi de tanıyor. Avatarınıza geçiriyor bu hareketleri. Gerçekten harika. Özellikle sunumlarda çok işinize yarayacak. Şimdi gelelim yeni versiyonuna gelen arayüze. Start a New Demo Project'e tıklıyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar arka planı otomatik olarak kaldırdı. Normalde arka planımda az önce gördüğünüz odam vardı. Dilerseniz buradan Remove Background'ı kapatıp arka planı böyle görebiliyorsunuz. Açtığınız zaman yapay zeka desteğiyle arka planınızı kaldırıyor. Bir de green screen özelliği var. Eğer arkanızda yeşil perde ya da mavi perde varsa işte buradan rengini seçiyorsunuz ve tabii ki çok daha temiz bir şekilde kaldırıyor. Blur background kısmından da arka planınızı flu yapabilirsiniz. Eğer kameranızın özelliği arka planı flu yapmıyorsa program içerisinden direkt bunu ayarlayabiliyorsunuz. Frame kısmından da kendinizi yuvarlak, kare veya dikdörtgen içine alabiliyorsunuz. Şöyle yuvarlak kalsın mesela şu anda. Dressing kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar dressing room'a giriyoruz ve burada yüz güzelleştirme şeyleri var. Ben bunları çok sevmiyorum ama böyle kullanan arkadaşlar tabii ki olabilir. Özellikle böyle canlı yayınlarınızda, sunumlarınızda vesaire yüz filtresi canlı olarak uygulayabilirsiniz kendinize. Şimdilik bunu kapattım. Filter kısmından da videonuza, webcam'inize farklı filtreler, renk filtreleri verebiliyorsunuz. Background kısmına geldiğimizde burada arka planı değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu sunum arka planımız şu anda gördüğünüz gibi. Şurası bizim sunum sayfamız. Burası webcam kısmımız ve arka plan boş kalmasın diye böyle hazır arka planlar var. Sound kısmına geldiğimizde hazır ses efektleri var. Mesela siz bir sunum yapıyorsunuz, öğrencilerinize bir şey anlatıyorsunuz ve öğrenciniz orada bir şey bildi canlı yayındayken. Buradan alkış sesi işte koyabilirsiniz. Ya da işte mesela mission success diyor, görev başarılı oldu sesi. Böyle seslerle daha motive edici canlı yayınlarda yapabiliyorsunuz. Transitions kısmında geçişler var arkadaşlar. Sunumlarınızı farklı geçişlerle burada birbiri içerisine geçirebilirsiniz ve daha estetik sunumlar yapabilirsiniz. Burada da farklı ikonlar var. Mesela correct ikon. İşte yine canlı yayındasınız ve öğrenciniz doğru cevap verdi. Buradan hemen doğru işaretini koyuyorsunuz. Bunları yerinde değiştirebiliyorsunuz ayrıca. Demo record kısmına tıkladığımızda ekran kaydı almaya başlar.
Live kısmına tıkladığımızda da burada farklı platformlara sunumunuzu bağlayabilir ve canlı yayına girebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'dan, Discord'dan, Skype'dan canlı yayın yapabiliyorsunuz direkt Wondershare üzerinden. Avatar kısmına bakalım bir de burada. Kendinizi göstermek istemiyorsunuz diyelim. Hemen avatara giriyorsunuz. Buradan avatarınızı bu şekilde konumlandırabilirsiniz. Hatta hem kendinizi gösterip hem avatarınızı da gösterebilirsiniz veya sadece avatarı da gösterebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim yaptığım bütün hareketleri yapıyor. Sadece bununla alakalı bir video yapmıştım bu arada. Ona da göz atabilirsiniz. Kendinizi göstermeden YouTuber olun diye bir videoydu. O videodan sonra özellikle bu programı çok tercih eden oldu. Sol tarafta ise bizim sunum kısmımızı görüyorsunuz. Burada sol tarafta artılar var. Buraya yeni sayfalar ekleyebilirsiniz. Kendi sunum işte PDF'lerinizi, slaytlarınızı vesaire her şeyi buraya koyabiliyorsunuz. Sol alttan konumlandırmayı yapıyorsunuz. Mesela kendinizi daha küçük konuma getirebilirsiniz. Biraz daha büyütebilirsiniz. Sadece arka planı sunum haline getirebilirsiniz. Veya sadece kamerayı da seçebiliyorsunuz buradan. Buradan avatarımızı da şöyle bir değiştirelim. Şöyle farklı anime avatarlar falan da var. Teleprompter özelliği var. Bu da yeni gelen özelliklerden bir tanesi. Mesela siz bir ders anlatıyorsunuz ve o dersle ilgili burada kendinize notlar aldınız arkadaşlar. Böyle ayrı bir doküman, işte Word belgesi vesaire açmadan burada aldığınız notları okuyabilirsiniz ve bunu ekrana yansıtmıyor. Dolayısıyla sizin sunum yaptığınız kişiler, öğrencileriniz vesaire buradaki notları görmüyorlar. Şunu tekrar şöyle sunum moduna alayım. Pen kısmına tıkladığımızda burada ekran üzerinde istediğiniz işaretlemeleri yapabilirsiniz. Text kısmına tıkladığınızda burada ekranda istediğiniz yazıları yazabilir, fontunu ayarlayabilirsiniz. Whiteboard kısmı var. Burada beyaz tahta açarak beyaz tahta üzerinde de istediğiniz işaretlemeleri, düzenlemeleri yapabiliyorsunuz. Burada renkleri vesaire her şeyi değiştirebilirsiniz. Ve yaptığınız bir şeyi sonradan silebiliyorsunuz silgi butonuna tıklayarak. Dilerseniz şuradan da arkadaşlar Flip Position'dan sunum alanınızı ekranda yerini değiştirebiliyorsunuz. Sağa ya da sola buradan yerleştirebiliyorsunuz. Şuradan son olarak avatarımı bir kere daha değiştireyim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Wondershare DemoCreator'ın bu arayüzüne ben bayıldım. Eminim sizler de çok seveceksiniz. Bence bir ücretsiz deneme sürümünü indirip deneyin derim. Ondan sonra da programı satın alabilirsiniz. Özellikle eğitmenseniz, öğrenciyseniz ya da sürekli sunum yapan biriyseniz tam olarak size yönelik muhteşem bir program. Wondershare DemoCreator 6.0'ı sizlerle birlikte inceledik. Sizin en çok beğendiğiniz özellik hangisi oldu? Yorum kısmına lütfen onları da yazın. Ayrıca güzel bir yarışma yapıyor Wondershare. 3 kişiye full sürüm üyelik hediye ediyor ve 100 dolarlık Amazon hediye çeki veriyor. Bununla ilgili detayları da yorum kısmında başa tutturmuş olarak sizlerle paylaşacağım. Wondershare'ın diğer programlarıyla alakalı videolar da kanalımda mevcut. Onlara da bir bakmanızı öneririm. Çünkü gerçekten de işinize çok yarayacak programlar mutlaka aralarında bulacaksınız. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, hatta arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Evet, kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.